Söyle tut bakalım şu camı. Tut tut tut, sıkı tut.
Bana.
Ben macun çekeceğim. Dingildemesin cam.
Şş, bana bak Cuma. Parayı Şevkat'tan alacaksın ha ona göre.
Neden be ya? Dükkan senin.
Kardeşim evet dükkan benim ama camı Şevkat kırdı. Bence parayı o vermeli diye düşünüyorum ben ha.
Vallahi beni ırgalamaz aga. Ben camcıyım. Camı takarım, parasını senden alırım. Sen Şevkat'le hesaplaşırsın sonra.
Güzel kardeşim benim. Dediğimi yapar mısın? İster misin parayı babacığım? Vermezse ben ateşleyeceğim zaten sana. Maksat gıcıklık olsun.
Ben camcıyım, gıcıkçı değil. Ben camı takarım. Camı takanla da, kıranla da iyi geçinirim. Veli nimetim sonuçta. Küçük esnafım oğlum ben be ya.
Oğlum sen ne pislik, ne menfaatçi bir adam çıktın lan.
Bak açık açık anlatayım ben sana. Şimdi ben burada bir çay içsem, sonra zevkim için hadi bakalım iki göbecik attıysam olur mu be ya?
Tamam lan tamam. Al şunu. Macunu bol koy Cuma. Macunu bol koy.
Kolay gelsin.
Oo, kolaysa başına gelsin be ya. Bu kapçık ağzı da senden bahsediyor. Tam lafın üstüne geldi.
Birader şu camın parasını indirir misin?
Lan tamam. Gerekirse dükkanını yıkarım ama hepsinin parasını öderim, uzatma. Şimdi bu bebe bağlamasını kırdı, jübilesini yaptı. Şimdi ortada kaldı tabii. Sen şu işi al da senin yanında çalışsın.
Ben çaycılık yapmam Şevkat. Siz beni mahallede şamar olanı yaparsınız.
Alan kim lan?
Lan tamam Cuma sen al lan. Bak hem bu şeyli kalifiye eleman ya. Çatılardan falan alışkın, baca işi falan olursa bu şey yapar.
Bunun neresi kalifiyeli Allah'ını seversen be ya. Bütün gün saz çalar Ağustos böceği gibi kafamda. Bir de benden para ister. Avcunu yala.
Lan tamam ben vereceğim lan parasını. Ama sen sigortasını yap.
Öyle mi? O olur. Sigortasını yaparım hem de 30 gün üstünden. Bu çünkü çatıdan pencereden düşer başıma bela olur be ya. Hallederiz. Sen kefil misin bu İsmail'e? Onu söyle bakalım.
Oğlum zaten maaşını ben veriyorum lan. Bir de kefil mi olacağım? Git Niko kefil olsun. Muhtar değil mi?
Ben seni tanırım aga.
İyi. Hadi eyvallah. Sen şef, ben kaçıyorum hadi.
Hop hop hop. Kardeşim çöktün bizim parayı, hayırdır?
Al lan. Al başımın gözümün sadakası olsun.
Kusura bakma birader ya. Sadaka kabul etmiyoruz. Camcıya ateşliyoruz parayı. Hadi bakalım.
Bana ver Şevkat. İlk paramı kazanmış olayım. Azıcık şevkleneyim ben.
Üst! Camı ben taktım be ya. Alayım ben o parayı. Sağ olasın.
Tamam. Oğlum geç ustanın yanına iş öğren biraz tamam. Hadi bak.
Hayırlı olsun beyefendi.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Şu.
Ne yapıyorsun be ya?
Arayan soran var mı lan?
Kalk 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 kalk.
He?
Al bakalım takımı taklatı. Sana da hayırlı olsun cam. Hadi bakalım. Al bakalım onu İsmail.
Ay haklısın vallahi.
Rezzan abla merhaba.
Merhaba.
Merhaba Şevkat abi.
Şevkat, misafirim var.
Biliyorum biliyorum abla biliyorum. Fazla yemeyin ondan sonra fenalaşıyorsunuz bak.
Doğru oğlum, doğru.
Baktın mı eve?
Baktım.
İyi. Anahtarları alayım.
Vermiyorum.
Allah Allah. Babanın anahtarı mı kızım? Versene.
Babamın anahtarı.
Ya sen ne ayaksın sen ya?
Sana ne?
Ne demek sen ne? Ben burada oturuyorum kızım. Benim bahçede bir tane kümesim var, tavuklarım var. Bu tavukların hayatından ben sorumluyum. Sana ne olur mu?
Gördüm gördüm. Senin kira kontratında bahçeye kümes yapma izni var mı arkadaşım?
Sana ne ya? Sen belediyeci misin kızım? Fen işlerinden mi geliyorsun?
Meraktan geldim.
Ha. Zaten bizim buraya ya meraktan ya da uzaktan geliyorlar. Sen de yurt dışından buraya benim bu kümesi denetlemeye geldin herhalde.
Bak burası benim evim. Tamam mı? Yani ben canım ne zaman isterse, aklıma ne zaman eserse buraya gelirim.
Ha tabii tabii. Zaten burası da Dingo'nun ahırı ya. Böyle önüne gelen girip rahat rahat takılabiliyor.
Artık tanışmamızın vakti geldi galiba. Ben Esin Uçar. Cevdet Uçar'ın kızıyım.
Ha, şimdi anlaşıldı bu özgüvenin kaynağı. Ben de Şevkat Yerimdar. Kartımı vereyim. Yumurta sektöründeyiz.
Çok güzel. Anahtarlar bende kalabilir değil mi?
Evet, madem babanın anahtarı alabilir tabii. Yalnız bir kimlik görebilirsen.
Ne yani sen bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum tabii. O zaman her önüne gelen bura benim babamın evi desin. Gelsin girsin burayı ahıra çevirsin. Olur mu öyle şey? Bir kimlik göreyim ya.
Peki. Hatta dur ben daha iyisini yapayım. Kimlik yerine şu banka kartını versem. Bu benim bankamatik kartım. Sen her ay kiranı bu hesaba yatırıyorsun. Yani bu ay kiranı henüz yatırmadıysan hemen şu an yatırabilirsin. Al.
Kızım hadi yürü git, benim asabımı bozma. Yürü git. İşim gücüm var zaten, yürü.
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
İstiyorsan benim horozu çağırayım, o ilgilensin seninle. Amokachi gel oğlum gel. Bak burada yolunacak tavuk var, gel. Şık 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 şık, gel.
Sen görürsün yumurtacı.
Görürüz bakalım.
Yardım et.
Öyle ele muhtaç olursun işte o ayakkabıda diretirsen. Hadi dikkat et. Gel Mücella, gel ablam gel. Gel kız, gıdıklatayım seni gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.